Ana görüyorsunuz. Arkadaşlar bugün buradaki karakterlerin gerçek hayatta nasıl göründüğüne bakacağız. Bunlar arkadaşlar Squid Game karakterleri. Bakalım arkadaşlar gerçek hayatta nasıl görünüyorlar. Andavala 456, Kang Sebeyong. Burada arkadaşlar korkutucu robot kız. Burada onun gardiyanı ve oyunun yöneticisi var arkadaşlar. Tabii ki de hepsinden izin almamız lazım. İzin vermeyen kişilerle savaşacağız arkadaşlar. Ve sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Hala kanalımıza abone olmayanlar var ama bak. Hala kanalımıza abone olmayanlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi kesin unutmayın. Evet, kanalımıza abone olun, bildirim açın ve videoyu da beğenin. Bakalım arkadaşlar en son kimler kanalımıza abone olup bildirim açmış, hemen bakalım. Beril Alan kanalımıza abone olup bildirim açmış. İki kardeş kanalımıza abone olup bildirim açmış. Kaç İrem kanalımıza abone olup bildirim açmış. Cafer Balkış kanalımıza abone olup bildirim açmış. Bir de Kanal Baba kanalımıza abone olup bildirim açmış arkadaşlar. Eğer buraya çıkmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi kesin unutmayın. Hadi o zaman arkadaşlar bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım kim izin verecek, kim izin vermeyecek. Hemen ilk kılıcımla başlıyorum arkadaşlar. Daha bir sürü kılıcım var sandığın içinde bu arada. Şimdi oyuncu 456. Gerçek hayatta nasıl göründüğüne bakabilir miyim? Lütfen.
Dostum tabii ki de bakabilirsin ama ya elindeki o kılıç da la öyle ya senin boyundan büyük, kaldır la kılıcı, korktum valla da.
Boyumdan mı büyük? Hadi la oradan. Ana. Ya vallahi la benim boyumdan sanırım daha büyük. Ama arkadaşlar vallahi da çok güzel bir kılıç. Neyse, gerçek hayatta nasıl göründüğüne bakmamıza izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Aha. Ana arkadaşlar oyuncu 456'da anne vallahi da böyle görünüyor. Anne nasıl gülüyor la öyle? Baksanıza ben de öyle güleceğim. <laughs> Arkadaşlar vallahi oyuncu 456 çok komik görünmüyor mu? Vallahi arkadaşlar bence çok komik görünüyor. Vallahi da çok güzel görünmüş zaten, görmüş olduğunuz üzere.
Ya dostum vallahi da güzel gülüyor muyum la harbiden gerçekten de.
Evet la, tabii ki de güzel görünüyorsun. Hadi o zaman diğerlerine bakalım. Ben de baktım. Bence de çok güzel görünüyor. Hani sen de mi çok güzel görünüyor? Neyse, şu kılıcı kullanmayalım arkadaşlar. Bu sefer elimize onda holla da bunu aldım arkadaşlar. O ne la öyle? Bu çok güzel bir balta arkadaşlar. Bakın şimdi iyi izleyin şöyle hop diye böyle atıyorum arkadaşlar ve geri geliyor. Bakın böyle hop böyle durdum piu diye attım ve elime geri geldi arkadaşlar. Çok güzel bir kılıç değil mi? Ne kılıcı la? Balta la bu, balta. Sanki Thor'un baltasıymış gibi. Neyse, Kang Sebiyong, senin nasıl göründüğüne, gerçek hayatta nasıl göründüğüne bakabilir miyiz lütfen?
Tabii ki çocuklar bakabilirsiniz ama yani o kadar güzel değilim yani.
Ya, ne yani? Hadi bakalım o zaman. Tamam, bakabiliyoruz değil mi? İzin veriyorsun.
Evet çocuklar, izin veriyorum, nasıl göründüğüme bakabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim Kang Sebiyong. Aa! Oha! Arkadaşlar çok güzel değil mi la? Ana vallahi arkadaşlar çok güzel değil mi?
Ya ne oldu? Çok mu çirkinim? Çok mu çirkinim?
Yok la, çok güzelsin. Ben sanırım sana aşık olmaya başladım biraz biraz. Ay ya arkadaşlar çok güzel değil mi? Bu arada arkadaşlar puanlamaya başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar gerçek hayat görünüşlerini biz puanlıyoruz. Ben Kang Sebiyon'a arkadaşlar 10 üzerinden 100 veriyorum. Sizler kaç veriyorsunuz yorumlar kısmında yazın. Burada oyuncu 456'ya da arkadaşlar 10 üzerinden 10 veriyorum ama Kang Sebiyon'a arkadaşlar 10 üzerinden 100 veriyorum arkadaşlar. Tam aşık olası bir kadın değil mi arkadaşlar? Çok güzel ya, çok güzel.
Ya beni utandırıyorsun ama ya, utandırma beni ya.
Allah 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 Allah, utanma sen de, utanma. Allah Allah, tamam. Şimdi arkadaşlar dur bir tane daha kılıç alayım la buradan. Aa, Allah dur la, silah alacağım. Silahım vardı arkadaşlar benim. Ha tamamdır, silahımı aldım. Dur şunu da mermisini hemen şöyle dolduralım arkadaşlar şöyle.
Gerçek hayatta nasıl göründüğüme bakamazsınız.
Ya dur la, sormadım bile, sormadım, daha sormadan nasıl bakamazsınız diyor. Yani ya bakamazsak niye böyle bir şey yapıyorsun? Yani bakarsak, yani biz bakarsak ne kaybedeceksin? Yani ne kaybedebilirsin ki? En fazla ne kaybedebilirsin? Ha, bu arada ben bir şey diyeceğim. Ana Cabbar ne oldu la? Ben Kayık Seviyor'a 10 üzerinden 500 veriyorum. Hani Allah Allah, Cabbar'ın arkadaşlar kafası geriden geliyor vallahi de billahi de. Vallahi geriden geliyor ama sen demek ki izin vermiyorsun ha. Gel bakalım o zaman buraya, gel bakalım. Puam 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 puam, gel buraya. Hatta gel bakalım böyle puam, işte böyle gidersin bakalım geriye. <laughs> Baltımın tadına bak.
Hayır, kımıldayamıyorum. O nasıl güçlü bir baltadır öyle. Aa, kafam ne oluyor? Soracağım ben sana, gel buraya.
Sor la, yiyorsa sor, gel bakalım buraya. Allah arkadaşlar bu birazcık birazcık güçlü ama onu yenmeyi başaracağım arkadaşlar. Onu yenmeyi başaracağım. Hemen şarjörümü doldurmam lazım. Hoppa, 1, 2, 3, 4, 5. Anda 6. mermiyi de koydum. İşte böyle yenilirsin işte. Nasıl gerçek hayatta göründüğünüze bakmazsın, izin vermiyorsun sen. Hadi bakalım arkadaşlar, korkunç robot kızın gerçek hayatta nasıl göründüğüne hemen bakalım arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok korkunç değil mi? Ana vallahi arkadaşlar çok korkunç. Sanırım arkadaşlar bir tane AVM'de veya büyük bir yerde. Arkada da asker var arkadaşlar. Asker mi polis mi vallahi bilemedim. Ama arkadaşlar gerçek hayatta gerçekten de çok korkunç görünüyor. Vallahi arkadaşlar bakın arkada insanlar falan var. Hatta sanırım kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynatıyor. Bakın arkada şurada bir insanın kafası var. Ama arkadaşlar gerçek hayatta gerçekten de çok korkunç görünüyor. Ben 10 üzerinden 1 veriyorum arkadaşlar. Çünkü çok korkunç görünüyor. Güzel müzel değil. Çok korkunç arkadaşlar ya. Ben bunu görsem var ya gerçek hayatta akşam uyuyamam arkadaşlar. Akşam uyuyamam, uyuyamam. Sizler 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Beraber puanlıyoruz. Anda vallahi da şimdi de gardiyan var. La gardiyan. Az önce korkunç robot kızı yendim. Şimdi de sen izin verirsen seni yenmeyeceğim.
Ana benim tuvaletim var la.
Anlamadım.
Yok lan ne nasıl anlamadın la? Benim tuvaletim var la. Anne valla çok tuvaletim geldi la benim.
Hani tuvaletim mi geldi? Hani ne alaka la? Allah Allah, altı üstü gerçek hayatta nasıl göründüğüne bakacağım.
Ha gerçek hayatta nasıl göründüğüme bakacaksın. Anne niye bakacaksın la? Anne bakmasan ne olacak Allah Allah. İzin vermiyorum la, vermiyorum ha. Vermiyorum Allah Allah. Benim değil mi? Vermiyorum.
Ona vermiyor mu?
Ya la vermiyorum. Azıcık daha yanaş da seni de öldüreyim. Zaten bir sürü kişiyi öldürdüm ben. Şimdi de seni de öldürebilirim. Allah Allah, bir sürü köylü öldürdüm.
Ana bir sürü köylü mü öldürdün? Bir dakika bekle. Arkadaşlar bu sefer Andavala'da bunu kullanacağım. Hop şöyle mermileri de aldım mı? Şöyle mermisini de dolduralım arkadaşlar şöyle. Andavala'da mermisini doldurdum. Gel bakalım o zaman.
Baltamın da tadına bak. Bir dakika atacağım. Atamıyorum lan. Anda baltamın da tadına bak. Baltam zaten geri geliyor.
<laughs> O ne oluyor la? O nasıl balta la öyle?
Ana nasıl balta biliyor musun? Şöyle işte böyle arkadaşlar işte yendik la. Ya vallahi yendik la. Bakalım arkadaşlar gerçek hayatta nasıl görünüyormuş. Aa, ne vallahi da fazla bir şey yok arkadaşlar. Vallahi yuvarlak görmüş olduğunuz üzere top yuvarlak. Bakalım işte korkunç da görünmüyor. Korkutucu da değil ama arkadaşlar çok kötü birisi ama korkunç değil. Yani ben 10 üzerinden korkunç olmadığı için 4 veriyorum. Sizler kaç veriyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Evet ben 4 veriyorum. Ben 5 veriyorum. Hani niye 5 veriyorsun? Çünkü 5. Hani arkadaşlar bu arada hala kanalımıza abone olmayanlar var. Arkadaşlar şu anda kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi kesin unutmayın. Hadi canım arkadaşlarım kanalımıza abone değilsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim açın. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın canım arkadaşlarım. Bizi çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Hadi arkadaşlar kanalımıza abone değilsiniz. Lütfen abone olmayı için videoyu beğenin. Aha şimdi de arkadaşlar en güçlüsü. Vallahi oyunun yöneticisi arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Elime şunları alayım ben şöyle. Heh, tamamdır. Arkadaşlar yanımda şöyle bir çakı var. Bakın şimdi şunu aldım ya elime. Bakın şöyle kapanıyor. Onda vallahi da açılıyor. Bir insan değiliz. Ama sen bana gerçek hayatta nasıl göründüğüne bakmama izin verecek misin?
Aa, nasıl korkutucu robot kızı öldürebilirsin? Onunla bir sürü insan öldürebiliyorduk biz. Ama senin yüzünden öldüremeyeceğiz.
Ana arkadaşlar duydunuz mu? Bir sürü kişiler öldürülüyormuş. Gel lan buraya. Seni yeneceğim. Gel bakalım buraya. Sen kimsin de bir sürü insanı öldürüyorsun. Onu arkadaşlar bu bayağı güçlü ha. Bir dakika dur, şunun şarjörü gitmiş arkadaşlar. Şöyle hemen doldurmam lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Anda var da 6. Hop kapattım. Gel bakalım buraya, seni yeneceğim. Hadi Doğukan hadi yenersin. Ben sana güveniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar ben bunu yenene kadar sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olup bildirim açmayı bir de beğenmeyi kesin unutmayın. Arkadaşlar annem bu çok güçlü la. Onu dur la bekle. Arkadaşlar şu samuray kılıcımı açmam lazım. Aha, dur şöyle açtım. Ölecektim. Neredeyse ölecektim. Tamam kılıcımı açtım arkadaşlar. O çok güçlü. Nasıl koştu öyle? Nasıl koştu arkadaşlar? Çok güçlü, aşırı güçlü. Ama bir dakika şöyle kafana böyle hop böyle. İşte kafana balta atarım.
Oo, o nasıl bir baltaymış öyle? Aa, kafama atma onu. Sen nasıl birisin?
Hani görürsün sen şimdi. Nasıl bir olduğumu göreceksin. Şöyle arkadaşlar. Aa, nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bu bana var ya bir yerden pusu kuruyor. Allah. Bir dakika arkadaşlar anla valla gel buraya, gel buraya, nereye kaçıyor, nereye kaçıyor, bir de bana pusu kurmaya çalışıyor arkadaşlar ya. Ama ben bunu yeneceğim arkadaşlar, çünkü ben Doğukanizm arkadaşlar. Doğukaniz ailesi olarak bu savaş bitmez diyorum arkadaşlar. Doğukaniz ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Arkadaşlar şunun şarjörünü doldurmam lazım, yoksa arkadaşlar gidecek, vallahi de gidecek. Aa, bir dakika nerede? Aa, bir dakika şöyle.
Şöyle şarjör tam doldurdum. Gel bakalım. Pam, pam, pam. Ve son olarak da pam, pam. Ana bir dakika la. Ana bir dakika, şu kılıcımla da saldıracağım. Büyük kılıcımla saldırma zamanı. İşte bu. Diyerek arkadaşlar onu yenmeyi başardım. Helal olsun Doğukaniz. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Ana tamam la, tamam, bu kadar yani öfkeye gerek yok yani. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl göründüğüne bakalım şöyle. Aha açtım. Oh! Arkadaşlar biliyor musunuz? Elinde silah var arkadaşlar. Elinde silah var. Kim bilir kaç kişiyi öldürdü. Neyse arkadaşlar, öldürdüğü kişilere intikamını aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere onu yendim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ve arkadaşlar yüzünde de maske var. Tanınmamak için maske takıyor. Acaba maskenin arkasında kim var? Vallahi merak etmiyor değilim. Bu oyunun yöneticisi. Arkadaşlar vallahi çok korkutucu görünüyor. Ama çok korkunç değil, korkutucu bakın. Korkutucu, korkunç değil. O yüzden arkadaşlar ben 10 üzerinden 5 veriyorum. Sizler kaç veriyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Ben 10 üzerinden 1 veriyorum. Hani sen 1 mi veriyorsun? Evet, ben 1 veriyorum. Hani tamam la la la, ben de 5 verdim vallahi der arkadaşlar. Tamam, o zaman bir videonun da böyle sonuna gelelim arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. O videoları da tıklayıp onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka o sağdaki soldaki videoya tıklayın arkadaşlar. Onları da izleyin canım arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok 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 seviyorum canım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yani yarın görüşmek üzere arkadaşlarım. Hadi görüşürüz, bye.